Şimdi Furkan, bu soru senin. Bazı sözcükler var, anlamı verilmiş. Metinden bulacağız, uygun yere yazacağız. Şöyle öncelikle
Anladım hocam.
heh, bu sorularda şey okuyalım. Önce e,
Tamam, işte varlığı ve bazı yönleri açığa vurmak istemeyen gizli kalan gizli tutulan şey.
ne olabilir?
Sır.
Bu sır olabilir, değil mi? Evet. Buna bak, kendi kafamdan buldum. Yukarıda da ararım. Yani bana göre sır. Devam edelim.
Sanat ve bilim eserlerinin veya sanat ve bilime yarayan nesnelerin saklandığı, halka gösterilmek için sergilendiği yer, müze.
Müze olabilir. Evet.
Gülümseme, tebessüm,
Evet.
başka bir şeyle uğraşmayacak veya başka bir şey düşünmeyecek biçimde kendini bir şey kaptırmak. Ee,
Tamam, bakarız buna.
alışkanlık olabilir mi?
Efendim?
Alışkanlık olabilir mi?
Bilmiyorum. Şimdi bakalım neyi soruyor. Hangi kelimeyi bakalım. Onu şey yaparız. Ee, başka kişiyi düşündüğü şekilde kendini bir şeye kaptır.
İsmail geldi.
Ne geldi?
İsmail. Ha, gerik ya.
Ha. <laughs> Evet. Devam edelim.
Tamam.
Bakalım.
Nuh'un gemisinin nerede olduğunu çocukluğumdan beri merak eder dururum. Ne mutlu bana ki insanlık tarihinin bu sırrını da çözdüm ve Nuh'un gemisinin yerini buldum. Biliyorum ki şu an kimilerinin yüzünde hafif de olsa alaycı bir tebessüm belirtmiştir. Tebessüm var hocam.
Evet. Tebessüm.
Ya da et demiştir. Birileri adam bu kadar kitap okur, müze gezer, ayrıntıların okyanusta dalarsa olacağı buydu, kafayı yesin. Hocam o zaman müze de var ve kafayı yemek var mı hocam? Kafayı yemek bence uyuyor. Yani bir şey uğraşmayacak ve başka bir şey şey
Evet.
kafayı yemek.
Kafayı yemek bakalım ne diyor? Başka bir şey uğraşmayacak. Kaptırmak. Kafayı yemek buraya nasıl yazacağım? Kafayı yemek olmuyor ama.
Dalmak olur mu acaba?
Allah hocam cümle sığıyor ama bakayım.
Kendini bir şeye kaptırmak, dalmak.
Olabilir hocam.
Olur değil mi?
Evet.
Evet.
Şifre ise
Tam oldu. Kafayı yemek yani o birazcık daha şeyden e, <laughs> çıkmak.
yani
Tamam mı? E, şifreyi önemli değil. O kadar geçiyorum. Şimdi bakıyoruz ne diyor? Bu metnin yazarı iddiası karşısında insanların onunla ilgili neler düşün, e, söylediğini düşünmektedir.
kafayı yemesi.
Ha, evet. Kafayı, kafayı yediğini düşünmekte diyorum o zaman. Devam edelim.
Bu metini anlatım kaçıncı kişi ağzından yapılmıştır? Sebebi metinin örnek bir ifadeyle yazınız. Hocam e, buldum diyor. Ben yani. Birinci tekil gibi kervan.
Diyorum. Bunu nereden anlayacağım? Şuradan. Evet. Dururum ben.
Ben buldum.
Çözdüm ben. Buldum ben. Evet. O zaman diyorum ki birinci kişi ağzından anlatılmıştır. Burada iki tane var. Sebebini metinden örnek ifadeyle yazınız diyor. Şimdi bakın iki tane soru var ve on puanlık. Soruları buna göre cevaplıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı?
Beşte beş.
Burada da şunu diyorsunuz. Nerede? Şurada altını çizdim, buldum, dururum, çözdüm. Evet. Buldum. Birinci tekil kişi olduğu için evet e, birinci kişi ağzından anlatılmıştır. Bir iki tane örnek verebilirsiniz. Hadi. Evet.